İzzet Altınmeşe'nin oğlu Ali Murat Altınmeşe hakkında gelen son dakika haberleri herkesi üzmüştü. Altınmeşe'nin ölüm haberi gündeme bomba gibi düşmüştü. Cenaze töreninde ayakta durmakta güçlük çeken İzzet Altınmeşe oğlunun ardından, "Şu an sözün bittiği yerdeyim," dedi. İzzet Altınmeşe evlat acısıyla yıkıldı. Oğlunun cenazesinde ayakta durmakta güçlük çeken ünlü sanatçı açıklama yaparken de zor anlar yaşadı. Bir hafta önce dayısının Mersin'de bulunan evine giden Ali Murat Altınmeşe, Yenişehir ilçesi Limonluk mahallesindeki apartmanın 11. katındaki balkonundan düşüp yaşamını yitirmişti. İzzet Altınmeşe cenazede yaptığı açıklamada şunları söyledi: "Çok kullanırız ya, sözün bittiği yerdeyim, diye, gerçekten şu an öyleyim. Ne söyleyebilirim ki? Yazılan yazı bozulmaz. Kendi isteğimizle bu dünyaya gelmedik. Kendi isteğimizle gidemiyoruz. Geldik bir gün gidecektik. Sıra kimde hiç bilmiyoruz. Bilmece burada, hep hazır olmalıyız. Öbür dünyaya da hazır olalım. Sevelim sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Beni sevenlerin, uzaktan yakından lütuf edip gelenlerin ayaklarına sağlık diyorum. Telefon ile arayan büyüklerime saygılarımı sunup ellerinden öpüyorum, küçüklerin yanaklarından öpüyorum. En son bu olaydan bir gün önce görüştük.